Kardeşim.
Efendim bebeğim.
Ne aldın motor?
Allah da böyle oyunun cezasını vermiyor. Random bir araba verdim. <laughs> Chopper verdi.
Çapır mı? <laughs> Kanka zaten hıza gerek yok ki ya burada.
Niye? Nereden biliyorsun ki oğlum yarışı?
Baksana şey gibi duruyor.
Ha.
Bak belli başlı yerlerden geçeceğiz. Allah cezanı versin. Hamza seni.
<laughs>
Aha, checkpoint aldın mı?
Alamadın. F bas. <laughs>
Ay Allah kahretmesin. Alamadık mı?
Kanki bu videoya kaç like gelsin? Yok.
Evet arkadaşlar, bu videoya sizden şöyle güzel bir on bin like istiyoruz helalinden. Haydi bakayım.
Evet arkadaşlar, like butonunu patlatın ve kanala abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet, ne yapıyorsun oğlum?
Sen ağzına tüküreyim.
<laughs> Demek ki tamam gel.
Bekle de birlikte gidelim, bekle de.
Demek ki neymiş kanka?
Kanki neymiş?
Hız hız lazım değilmiş burada.
Evet.
Senin motor iyi bence bu iş için.
Kanki baksana benim, bu arada bu benim kendi motorum. Güzel mi? Yeşilli meşilli.
Oo, silah mı var elinde?
Keşke gerçekte de böyle.
Ne o?
Ha?
Silah mı o elindeki?
Ney?
Vay çakal. Vay çakal vay. Silah aldın demek ha? Oğlum oyunda silah varmış ya. Hiç haberim yok.
<laughs> Bu arada benim de haberim yoktu. Sen söyleyince fark ettim. Lan yürü git. Lan yürü git.
<laughs>
Oğlum ya.
Abi ben burada kaldım. Allah cezanı versin.
Sen orada kaldın. İleride göreceksin. Kanki Allah rızası için burada sıkma. Burası çok zor.
Tamam kankam. <laughs>
Sana sıkma demedim mi lan?
Vay, guard mı aldın sen? Ne yapıyorsun?
Sana sıkma demedim mi lan? Sana sıkma demedim mi ben?
<laughs> Sıkma kanka ya.
Ben sana sıkma. Yok öyle bir şey.
Ama birader sen niye gittin şey silah aldın biraderi?
Yok öyle. Yok. Yok. Yok.
Ha?
Yok. Yok. Yok.
Ama sen
Ağlayacaksan oyna. Ağlayacaksan oynamayalım.
tamam, sıkmak yok, sıkmak yok. <gasps> Bana bak, bana bak, bana bak, neredeyim?
Kanki ben bir yere bomba attım da nereye attığıma dair gram bir fikrim yok. Haberin olsun, her an ölebilirsin.
Ya öf. Oğlum ben burada kaldım ya.
<laughs> Nerede? Gelin mi yardıma?
Ee, takıldım, bekle dur. Bekle dur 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 dur.
Bu arada kanki çok özür dilerim ama sana gıcıklık olsun diye bir bomba attım. Nereye attığımı bilmiyorum.
Ya çok çakalsın ya. Gözüküyor mu yerde bomba?
Teşekkür ederim.
Gördüm.
Gözüküyor da dur bekle, sen geçme ben bir patlatayım.
Silah sıkayım.
Heh, tamam helalsin. Gel hadi.
Hadi gidelim. Hadi devam et kanka. Abo. Oğlum <laughs> bu çok güzelmiş lan bu parkur.
Ne oldu?
Ee buradan.
Allah'ım. Heh. Buradan böyle hop. Oğlum ben nasıl mapler bulmuşum böyle?
Oha. Çok iyi ya. Çok mük. Dur döneyim.
Vallahi sıkacağım kafana.
Dur oğlum sıkma ya. Sıkmak yok.
Tamam.
Aa!
<laughs> Orası gidiş oğlum öyle.
Ha? Ay Allah'ım. Abi parkur mükemmelmiş ya. Lan nereye?
<coughs>
<gasps> Allah kahretsin. <laughs>
Anladın mı şimdi nereye gittiğimi?
Evet evet evet. Abo dur sakin. Yavaş. Kımıl kımıl.
Benim arka teker o kadar kalın ki görmüyorum o şeyi.
Abi senin çok iyi ya. Senin motor var ya, burası için biçilmiş kaftan.
Yavaş.
Evet.
Yavaş birader, yavaş ya.
<laughs> Kanki motora gaz verince uçuyor.
Oo, almışsın checkpoint'i.
Nasıl önüne geçtim lan?
Abi checkpoint almışsın ya.
Evet.
E buradan nereye?
İşte tek sorun bura kanki. Benim buradan çıkmıyor ha. Böyle böyle.
Abi ön kaldırarak çıkacağız o zaman.
Evet.
Dikkat. Dikkat. Oğlum parkur çok dehşet bir vahşetmiş.
Oğlum mük lan.
Evet, neredesin kardeş? Bir dakika dur.
Vallahi gidiyorum ben. Kanki buradan biraz yavaşlı gel. Oradan uçma fazla.
Oğlum benim motor da çok hızlıymış birader ya. Gaza bastım. Allahu Ekber.
<laughs> Gaza bastım. Allahu Ekber.
Abi gazı ya hafif böyle gaza dokunuyorsun, motor uçuyor resmen.
E kanki öyle işte. Motor oğlum bu. Bir de benim altımdaki bildiğim kadarıyla bin iki yüz C C.
Bekle. Abi
Gerçekte.
bu nasıl girecek bu içeriye? Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya.
Kanki içeriye girmeyeceğim bu arada kutuların.
Şeyden geçmeye çalışıyorum da konteynerden. Benim motor kaldı burada. Aba.
Oo. Ne yapıyorsun oğlum? Klavyeye mi vuruyorsun?
Kanka geçemiyorum.
<laughs> Nasıl geçemiyorsun?
Baya şimdi.
Ha, geçiyorsun ya. Yavaş gel dedim Allah'tan. Orada da ölme. <laughs>
<laughs> Lan yok mu çıkış burada?
F basılı tut. Şura var. Şura.
Tamam dur. Bekle, bastım biraderim.
Hah. Oğlum F'ye basılı tutarken mouse'un sol kliğine basmana gerek yok.
Yok mu?
Yok.
Tamam. Nereye gittik?
Hayda. Atilla hayda.
Eyvah.
Oradan biraz seriden gitmen lazım.
Tüh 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 tüh. Tamam baştan. Haydi bakalım kardeşim. Hızlı mı atlayacağız oradan?
Evet. Aşağı düştüm. Hafif de sola doğru atlayacaksın.
<laughs> Ben buradan zor atlarım. <laughs> Dur bekle.
O derece diyorsun.
Bak şimdi.
Bu arada geçtin oğlum, nasıl zor atladın?
Allah. Aha atladım vallahi. Sen? Oğlum bu ne?
Ben de geldim.
Demirlere bak.
<laughs> Kanki dur dur. Dikkat et şuna. Bomba var üstünde.
Şöyle yapsak ne olur kanka?
Koşarak git. Koşarak.
<laughs> Dur.
Koş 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 koş. Al checkpoint'i.
Bir tane sıkayım, canım çekti. Çok güzel duruyor.
<laughs> Ağzına tüküreyim seni.
<laughs> Ama çakalsın sen ya. Abi bu niye gitmiyor? <laughs> Senin motor çok kötüymüş oğlum, bu ne ya?
<laughs> Hayır, sürmek istiyorsan vereyim bir tur.
Onu aldım da çok kötü işte. Öldüm galiba.
Niye kötü oğlum? Fıstık gibi motor.
Aa ölmedim lan. Hadi.
Şimdi bak bak. Uzun yolda bak bakayım nasıl tokatlıyor senin o motoru. <laughs> Oğlum ya.
Oğlum bu ne lan? Nasıl oldu o iş? <laughs> Lan oğlum bu çok iyi ya. Bir binemiyorum motoruma.
Çekil de biz geçelim. Al işte, Allah senin ağzına tüküreyim.
Birader nasıl geçeceğiz biz buradan ya? Ön kaldıracağız o zaman.
Evet.
Oh, <laughs> bana baksana.
Ağzına tüküreyim böyle map'i.
Tüküreyim. Oradan da mı geçilmiyor?
Oğlum geçilmiyor.
Niye? Abi nasıl geçeceğiz?
Heh geçtim.
Aa, nasıl geçtin oğlum?
<laughs> Kanki zıplıyorsun.
Abi böyle bir... Abi ben böyle... Aman devirdi her şeyi adam.
<laughs> Kanki bu ne oğlum böyle?
Aha geldim.
Bura koşma parkuru büyük bir ihtimal.
<laughs> Bana bak bana.
Aynen kanki bak burada koşacağız veyahut da farklı. Oğlum biz buraya Sanchez alacaktık. Dağ motoru var ya, vın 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 vın.
Ay evet ya. Bilmiyorduk ki abi parkuru.
Kardeşim abin birinci oldu. Hayırlı olsunu alırım.
<laughs>
Çok sessizlik oldu. Çok sessizlik oldu.
Hayır.
Aa!
Ama çakalsın sen. Niye böyle yapıyorsun ya? Aa, var ben birinci olayım. <laughs> Lan birader.
Hayır, hayır.
<laughs> Oh.
Oy oy.
Kankacığım teşekkür ederim. İşte sen oyalandın.
Ben de teşekkür ederim.
Oyalandın, yenildin.
Ya.
Peki kanka, şimdi videoyu sonlandırmadan önce, tamam mı?
Peki. Heh. <coughs> Evet.
Arkadaşlara bir ee, bilmece sor bakalım. Yorumlarda kimler bilecek bir görelim.
Ee, sen sor kanki, benim aklımda bilmece yok şu anda ya.
Hadi bakayım. Ben tamam. Ben soruyorum. Şimdi Türkiye'mizin, ülkemizin en doğusundaki il nedir arkadaşlar? Herkes yorumlara yazsın. Türkiye'nin en doğusundaki ili yazıyorsunuz, tamam mı? Bilenlere ne yapıyoruz kanka? Güzel bir kalp atıyoruz, tamam mı?
Evet kardeşim tamam.
Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi. Bay bay.